Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Çoktandır görüşemiyoruz. <laughs> Şaka şaka. Dün bir video çekmiştim. Bir yorum okudum. Dün akşam gelen yorumlardan bir tanesi beni kudurttu. O yüzden dedim ki bir video çekmem lazım. Tamam mı? Ee, o yorumu okuyacağım size. Bu tür kadınlardan Türkiyede çok var. Artık ee, bazı kadınlar bu işi ticarete dökmüşler. Tamam mı? Yani nasıl nasıl e, bir mantaliteyse, nasıl bir insanlıksa, nasıl bir e, sevgiyse, beraberlikse anlamak mümkün değil. Bu kokuşmuş bir kokuşmuş bir mantalite. Tamam mı? Artık artık kadın erkek ilişki ilişkileri, tamam mı? Ticaret olmuş. Sakın ha, sakın ha böyle kadınlara taviz vermeyin. Bakın size bir mail okuyacağım. Ee, kardeşim e, bana attı bu yorumu. Ee, cevap cevap verdim ben ona. Ee, hatta dedim istiyorsan video yapacağım. Sorayım dedim. Herkes e, şey normalde aslında direkt video yapabilirim ama belki rahatsız olur diye sordum. Tamam abi dedi. Ee, ona ona terbiyesizlik olmasın diye biraz da kendimi tutacağım ama e, hasta oluyorum. Böyle kadınlara hasta oluyorum. E, tabii ki her zaman dediğim gibi erkeklerde çok büyük bir şey var, suç var bu konularda. Şey veriyorsunuz, nedir o? E, izin veriyorsunuz böyle şeylere. Böyle şeyi düşünmeyeceksiniz bile. Düşün, düşünmeniz bile hata. Tamam mı? Neyse okuyayım çok uzatmadan. Merhabalar abi. Şöyle alayım şunu. Merhabalar abi. Benim bir ilişkim vardı. Şu an sadece görüşüyoruz. Arkadaş olarak görüşüyoruz. Ve gönlüm istiyor bu kişi, gönlüm istiyor bu kişiyi. Şöyle bir çıkmaza girdi ama ya biraz şey olmuş, devrik olmuş cümlelerim. E, o yüzden şey yapıyorum. E, gö- ve gönlüm istiyor bu kişiyi. Şöyle bir çıkmaza girdi ama ve bu işi çözemiyorum. Şimdi benden istekleri var. Maddi yönden ev olsun, araba olsun, düğün düğünü yapsın, beni rahat geçindirsin ve istediğimizde de gezelim diyor. Bunların hepsi aynı an, bunların hepsini aynı anda istiyor. Peki diyorum, sen nasıl bir destek vereceksin bana diyorum. Ben fedakarlık yapıp ailemden ayrılıp oraya geleceğim.
Ticaret, ticarete bak ya. Ya geleceğim ya diyor. Bir iki sene çalışmayı düşünmüyorum diyor. O da güzel. Bu da çok güzel ya. Bir, sonra tabii ki de başka bir iş bulursam çalışırım diyor. Bulursam. Tabii ki. Ben anlamadım. İşin içinden çıkamadım. Zaman zamanla sırasıyla yap, yapalım, bir anda yapamam dedim. Olmaz diyor. Bunları altından bir anda kalkamayacağımı düşünüyorum. Kime sorduysam bu kadar isteği kimse karşılayamaz ki diyorlar. Ben kızı istiyorum ama maddi yönden bunları aynı anda nasıl karşı, karşılayacağım? Öyle de bir sorun sorun var. Anlam veremedim ve güzel de bir mesleğim var. Rüzgar santralinde çalışıyorum. Orta halli de gelirim var. Anla, anlaş, anlaşılmayacak bir şey yok. Bu e, bu e, bayan arkadaş ticaret yapıyor. Bu işi ticarete dökmüş. Dediğim gibi. Tamam mı? Se, senin sana karşı hiçbir ilgisi yok. Tamam mı? Ben diyor ki hayatımı bana hayatı e, yaşattıracak bir adam arıyorum. Hiçbir şey yapmadan. Çünkü ben bir kadınım ya. Özelim. Kadın doğmam beni özel yapıyor diyor. Tamam mı? Sen de diyor beni hak etmek için her istediğimi yap- yapman gerekiyor diyor. Büyük ihtimalle şu anda askıda olmasının nedeni şey, sen bunlara evet diyemediğin içindir. Arkadaşlar, e, böyle böyle kadınlara e, şey kadınlarla şey yapmayın. Nedir o? E, ilişkiye falan girmeyin. Tamam mı? E, bunların şeylerini, isteklerini falan hiç karşılamayın. Tamam mı? Dersin e, benim benim bir işim var. Tamam mı? Sen de kendine bir iş bul dersin. Tamam mı? Beraber beraber geçiniriz dersin. Tamam mı? Öyle araba, evmiş, bilmem neymiş. Önceden pazarlık yap, yapan kadınlarla işiniz olmasın. Hemen bunları uzaya gönderin arkadaşlar. İlk duyduğunuz zaman, ilk hiç tartışmayın bile, konuşmayın bile böyle kadınlarla. Tamam mı? Ben biliyorum şeyde, nedir, televizyonda böyle şovlar vardı. Şey yapıyorlardı. Nedir o? Alışveriş. Ne vereceğim bana? Ya ben ben kadın olsam şey yaparım ya, utanırım ya.
Parayla, kendilerini parayla satıyorlar ya. Böyle bir şey var mı ya? İnsan tabii ki beraber olacağı bir insana ilk önce ilk önce duygusal olarak bir bağlılığı olmalı. Tamam mı? Tamam. Mantık ilişkisi de yapabilirsin. Mantık ilişkisi de yapabilirsin. Dersin ki benim ee, olanaklarım var. Bu, budur olanakları. Olanaklarım yani kadın olarak diyorum. Senin de buna buna yakın bir şeyin olması lazım. Gelirin olması lazım veya böyle bir erkekle beraber olmak istiyorum dersin. Bu mantık ilişkisidir. Yapılır. Ama ama ben bir halt yemeyeceğim. Bana her şeyi ver, istediğimi ver. Tamam mı? E, bir de güzel kardeşim şey diyor, yani sırayla yapayım diyor, ona bile razı olmuyor. Böyle kadınlara taviz verip, böyle kadınlarla beraber olup, böyle kadınların isteklerini karşılayıp, tamam mı? Böyle, böyle ilişkileri devam ettirirseniz kesinlikle suç sizdedir arkadaşlar. Kesinlikle suç sizdedir. İşte kadın böyleymiş. Sana, sana nasıl birisi olduğunu zaten zaten anlatmış. Bunu an, anlamadıysan suç sendedir kardeşim. Ve Türkiye'de hiç siz hiç böyle bir şov programı gördünüz mü? Erkekler çıkıp şunu bana sağlaman lazım, e, ev al, ev isterim, araba isterim diyen erkekleri görüyor musunuz? Ha, jigololuk yapanlar vardır şey, yaşlı kadınlara. Onlara boş verin. Artık şey öyle bir hale gelmiş ki ben kadınım, tamam mı? Bulunmaz Hint kumaşıyım. E, isteklerimi karşılarsan seninle beraber olurum. Bir, bir ayağa, ayağa takılıp düşse bak ilk tekmeyi vuracak, ilk sana şey yapar, kalleşliği yapacak o kadındır. Ya böyle bir şey olmaz ya. Böyle kokuşmuş bir şey, mantalite yani. Artık kokuşmuş bir sistem olmaya başlamış arkadaşlar. Lütfen bakın, biraz aklınız varsa böyle böyle kadınlarla işiniz olmasın. Artı hayat hayat müşterek. Bana bana kadınlar şey diyor. Ben kapı bana kapı açılmasından çok hoşlanırım bilmem. Ben de diyorum ki benim aya, kadın bir kadının benim ayakları yıkam, ayaklarımı yıkamasından çok hoşlanıyorum. Yapacak mısın? Yok ama ben kadınım. E ben de erkeğim. Aman ya Rabbim, aman ya Rabbim. İnanılmaz bir, bir şey ya. Böyle halle, bu hallere geldik. Ve Türkiye'nin birçok bölgesinde bu mantalite acayip yaygın.
Acayip şekilde yaygın. Ee, kadınlar ya şey bana şu altını yapacaksın, bu altını yapacaksın. Hiçbir şey yapmayacaksın kardeşim. Diyeceksin bu benim, bu parayı kazanıyorum, burada çalışıyorum, işine gelirse. Gelmiyorsa şey uzay mekiğine bin, bin uzaya git dersin. Yani kendimi zor tutuyorum fakat bu arkadaşa şey olmasın diye, terbiyesizlik olmasın diye bir şey söylemiyorum. Yani ee, daha ağır konuşmuyorum. Ama ama erkekler, erkekler söylüyorum size, erkeklerde kabahat. Kendinizi yolduruyorsunuz arkadaşlar. Bir iki sene sonra sıkılacaktır. Hayatını yaşayacak ya da şey yapacaktır. Şunu üzerime yap, bunu üzerime yap, şunu yap, bunu yap. Kendinizi, kendinize, sizi, sizi seven e, bir kadın bulun arkadaşlar. Ticaret, ticaret yapan bir kadın değil. Kadınları ha, e, e, kaç kere söyledim, hala üstte bir yere koyuyorsunuz. Bununla ilgili bir video çekeceğim. Bu mantalitenizi değiştirme, değiş, değiştirmek için bir video çekeceğim. Şeyli, nedir o? E, animasyonlu bir video çekeceğim. Bu çok önemli. Orada, orada bunu nasıl e, karşınızdakine, karşınızdakine nasıl konuşmanız gerektiğini, nasıl düşünmeniz gerektiğini anlatan bir video çekeceğim. Oldu mu arkadaşlar? Anlaştık mı? Biraz şeye girdim, nedir o? Havaya girdim ama neyse, kendimi kontrol ettim çünkü yoksa yani çok ağır konuşacaktım ama bu arkadaşa e, saygımdan dolayı bir şey söylemiyorum daha fazla. Neyse, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.